İnsan kendisi gibi olamaz dolayısıyla. Ama şöyle bir durum var. Lider yöneticinin esas alınması gereken ihtimallerinden biri de sorunları basite indirger. Sadece kendim konuşacağım, personelim bana itaat edecek diyor.
Bakın bakın gidiyor ya. Niye utanıyorsunuz?
Bunu yapacağım ki sıkıntı ya. Hayır, bunlar yapma yapma benim bütün var. Sayın, altta sayın, olmaz yani.
Ben Muhammed Şems, Mobilyacılar Odası'nda bir kursa yazıldım. Mobilya döşemeye yazıldık olarak. Ben aslında terziyim. Terzi olarak çalışıyorum. Şimdi mobilya döşeme olarak öğrendik. Hocalar çok iyiydi. Herkes çok iyi, çok şükür. Çok sağ olun, çok teşekkür ederim.
Merhaba arkadaşlar.
Merhaba.
Nasıl gidiyor kurs?
İyi.
Maşallah. Burada diksiyon dersi, satış pazarlama.
Evet hocam, diksiyon, satış pazarlama alanında faaliyet gösteriyoruz.
Değil mi? Çok güzel. Nasıl geçiyor arkadaşlar? Öğreniyor musunuz?
Evet.
Yani bizim meslekte en önemli olmazsa olmaz bu kurs. Çünkü mesleği öğrenirsiniz. Birçok argümanları yerine getirirsiniz ama en önemlisi satış pazarlama. Eğer yaptığınız ürünü satamazsanız hiçbir kıymeti, ehemmiyeti yoktur. Onun için artık günümüzde en önemli konumlardan biri haline gelen satış pazarlama ve diksiyon kursu. Onun için burada hocamızın anlattıklarını yerine getirirsek, uygularsak ileride size çok büyük faydası olacak. İnşallah hepiniz başarılı olursunuz. Buradan mezun olduktan sonra birçok iş yerimizde ihtiyacı olan satış pazarlama elemanı, ara elemanı ihtiyacımız var. Mutlaka birçoğunuzu işe yerleştiririz. Bu konuda rahat olun. Onun için hepinize başarılar diliyorum. Kolay gelsin hocam.
Teşekkür ederim. Sağ olun, teşekkür ediyorum.
Kolay gelsin. Ne yapıyorsunuz? Boyama yapıyorsunuz. Var mı?
Burada mezun olduktan
Evet.
Gösteriyoruz arkadaşlara. Şuradan gel bak, orası sert olur bak. Şuradan gel.
Bugüne kadar 30'a yakın kurs açtık. Bu açtığımız kurslar neticesinde 400 civarında kursiyerimizi mezun ettik. Bunların %60'ını iş yerlerimize yerleştirdik. Ara eleman sorununu böylelikle birçoğunu çözmüş olduk. Hem ülke ekonomisine katkı sağlıyoruz hem istihdam sağlıyoruz. Bununla birlikte buradan mezun olan arkadaşlarımız iş sahibi oluyor, meslek edinmiş oluyor. Bu kursları tabii ki projelerimizin %90'ını Avrupa Birliği projelerinden alarak yapıyoruz. Atölyemizde bu zamana kadar 2 milyonu geçkin makine parkurumuz var. Avrupa'nın ve dünyanın en ileri teknoloji makineleriyle hizmet veriyoruz. Bu zamana kadar açtığımız kurslarda 400'e yakın kursiyerimizi mezun ettik ve hala da şu anda kurslarımız devam ediyor. Bu kurslarımız içinde ahşap oyuncak atölye kursu, döşeme dikiş kursu, diksiyon kursu, boya atölyesi kursu, 3 boyutlu AutoCAD çizim programı. Bunun yanı sıra birçok kurslarımız devam ediyor. Bugün de şu anda aşağıda 50 civarında kursiyerimiz kurs görüyor. Bu kursun sonunda 3 aylık eğitim veriyoruz. Eğitim bittiği zaman halk eğitimle beraber sertifika töreni yapıyoruz. Bunlara sertifika veriyoruz ve günlük 100 TL cep harçlığı veriyoruz. Bunun sonunda kurs bittikten sonra bu arkadaşlarımızı birçok ihtiyacı olan iş yerlerimize yerleştiriyoruz. Biz bunları yaparken aynı zamanda Mobilyacılar Odası olarak bir marka yarattık. Bu kursiyerlerimizin emekleriyle ahşap oyuncak atölyesi kurduk ve bunun sonucunda da Avuncuk diye tescilli markamızı aldık ve bu markayla 100'ün üzerinde oyuncağı hem ülke ekonomisine hem okullarımıza, kreşlerimize, anaokullarımıza, burada gençlerimize, çocuklarımıza bunlarla eğitim veriyoruz. Bu oyuncaklarımız tamamen doğal ahşap olup su bazlı boyalarla boyanarak sağlığa hiçbir zararı olmayan oyuncaklardır. Mobilyacılar Odası ününü artık Türkiye'ye açtı. Avrupa'dan birçok yerden teklifler alıyoruz. E-Devlet sistemini kurduk. İnternet sayfamızı açtık ve bununla birlikte artık oturduğumuz yerden Avrupa'nın birçok ülkesine oyuncak satabileceğiz. Yaptığımız kursların en büyük özelliği kursa katılanların %80'inin bayan olması. Bayanlar çok büyük ilgi gösteriyor. Çalışma azmi çok yüksek ve bununla birlikte satış pazarlama diksiyon kursu, 3 boyutlu AutoCAD programı ve de döşeme atölyesinde bayanlar çok yetenekli ve çok önde gidiyorlar. Ve mesleğe kazandırmak için burayı kursu bitirdikleri zaman döşeme dikiş atölyelerinde 3 boyutlu çizim programı, AutoCAD programını ve de satış pazarlama diksiyon kurslarında çok kolay iş bulabiliyorlar. Başta Büyükşehir Belediyesi, Selçuklu Belediyesi, İşkur, Halk Eğitim Merkezi, bunlarla ortak çalışıyoruz. Esnaf Odaları Başkanımızla ortak çalışıyoruz. Onun için hepsine ayrı ayrı teşekkür ediyorum.